Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın 212. sayfasındaki soruyu yapıyoruz. 10 tane kalem 2 kalemliğe eşit olarak paylaştırıldığında her kalemlikte kaç kalem olur? Şimdi arkadaşlar her kalemliğe birer tane kalem paylaştırdığımızı düşünün. Bakın buraya bir tane kalem koydum. Buraya da bir tane kalem koydum. Toplam kaç tane kalem koydum? Bakın şunu ve şunu koydum. Yani 2 tane. Yani her bir kalemliğe birer tane kalem koyduğumda 2 tane kalemi paylaştırmış oluyorum. Değil mi? 2 tane kalemi eksiltmiş oluyorum. O halde arkadaşlar her bir paylaşımda 2 kalem çıkaracaksınız. 10'dan 2 çıkartıyorum. 8 tane kalem kalıyor elimde. Sonra elimde 8 tane kalem var ya, bir kere daha paylaştırıyorum. Yine her bir kalemliğe birer tane kalem koyuyorum. Ama toplamda 2 kalem çıkartıyorum. 6 tane elimde kalem kalıyor. Sonra birer tane daha paylaştıracağım. 2 tane çıkartıyorum. Evet. Şimdi de 4 tane kaldı. 4'ten de 2 tane çıkartıyorum. Çünkü yine paylaşım devam ediyor. Her kalemliğe birer tane kalem koymuş oluyoruz. 2 tane kaldı. Evet, elimde son 2 kalem kaldı. O zaman bir paylaşım daha yapacağım. 2'den 2 çıkartıyorum. 0. Evet arkadaşlar, elimde hiç kalem kalmadı. Yani bütün kalemleri 2 tane kalemliğe eşit olarak paylaştırdım. Bakın ilk paylaşım birinci paylaşım yazalım. Paylaşım. İkinci paylaşım. Her bir paylaşımda bir tane kalemliğe bir kalem geliyor değil mi? Üçüncü paylaşım. Dördüncü paylaşım. Evet. Ve son olarak beşinci paylaşımda kalemlerim bitiyor. O halde her bir kalemlikte arkadaşlar beşer tane kalem olur, değil mi? Şimdi biz bu paylaşımları artık bölme konusunu gördüğünüz için, bölme işlemini gördüğünüz için biz artık bölme işlemi olarak yapacağız bunları. Yani çıkarma işleminin, böyle seri olarak çıkarma işleminin kısa yolu bölme işlemi oluyor. Yani bu paylaşımların kısa yolu bölme işlemi olmuş oluyor. Yani 10'u, bakın 10'u 2'ye böleceğiz. Çünkü her paylaşımda 2 tane kalem paylaştırıyoruz. O halde şimdi bu bölme işleminde anlayacağımız şekilde biraz böyle uzatarak yapalım. 10'u onun iç, yani 10'dan 2 çıkartıyorum. Bir tane paylaşım yapacağım. Tamam mı? 2'yi çıkartıyorum. Ne kalıyor geriye? 8. Yani bir paylaşım yaptım, değil mi? Buraya 1 yazayım. Şimdi 8 var. Yani daha kalemlerim var. 2 tane daha kalem çıkartıyorum. 2 kalem daha paylaştırayım. O halde 6 kalemim kalacak. Değil mi? Şöyle 6 yazayım. Bir paylaşım daha yaptım. Şimdi ne çıkartıyorum? 2 daha çıkartacağım. Çünkü daha kalemlerim bitmedi. 4 kalemim kaldı. O paylaşımı da şuraya yazayım. Artı bir paylaşım daha yaptım. Evet, 4 kalemim var. Yine 2 çıkartacağım. Değil mi? Şöyle bunu maviyle yazalım. Buraya sığmayacak galiba. 2 çıkartıyorum. 2 kalemim kaldı. Evet, sığmadı arkadaşlar. Son 2'den de 2 çıkartırsam şöyle yan yana yazayım. Artık 0 kalemim kalıyor. Son paylaşımı da şuraya yazdım. Toplamda kaç paylaşım yaptım? Bunları topluyorum. 1, 1 daha 2, 1 daha 3, 4, 5. Demek ki arkadaşlar her bir kalemlikte 5 tane kalem olacak. Yani cevabım 5 diyorum. Evet, bu soruyu tamamladık. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Evet, bu soruda da arkadaşlar 20 tane top varmış. Bakın biraz küçültelim. Evet, 20 tane top beşerli gruplandığında kaç grup oluşur? Yani 20 tane topu 5-5 gruplandıracağız. Yani paylaşım gibi düşünebilirsiniz. 20 tane topu 5 kişiye 5 kişiye paylaştırdığımızı düşünün. Şimdi şöyle yapalım. 5 kişi değil de beşer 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 paylaştırdığımızı düşünelim. 20'den 5 çıkartıyorum. Yani beşer beşer eksilteceğiz, değil mi? İlk 5 topumu aldım ve çıkartıyorum 20'den 5. 15 kaldı. Şimdi 15 kalanı buraya yazıyoruz. 15. 15'ten de 5 çıkartıyorum. Evet, 5 topu da çıkartacağım kalan toplardan. O zaman elimde 10 top kalacak.
Onu da buraya geçireceğim. Şimdi de üçüncü paylaşımı, yani üçüncü 5 topu çıkaracağım. Evet, 5 top çıkarıyorum. 10'dan 5 çıktı, 5. Evet, şimdi de 5'ten 5 çıktı. Evet, 5'ten 5 çıktı, 0. Hiç topum kalmadı. Bu beşerli toplardan kaç grup oldu arkadaşlar? Bakın, bu kırmızı kalemle yazalım. Burası birinci grup. Kaç grup oluşur diyordu ya. Burası ikinci grup. Evet. Üçüncü grup ve dördüncü grup. Yani 4 tane, 4 grup 5 basket topunu paylaştırdık. Evet. Yani 4 grup var. 4 tane 5 varmış. 20 tane topu 4 gruba ayırdık. Beşer beşer ayırmış olduk. O halde 20 tane top beşerli gruplanırsa kaç grup oluşur diyor en altta. Oraya arkadaşlar 4 yazıyorum. 4 grup oluşur. Çünkü saydık. 4 tane 5 var. Zaten çarpma işleminde de 4 çarpı 5, yani 4 grup, her grupta da 5 tane top olduğuna göre 4 çarpı 5 ne yapıyordu arkadaşlar? 4 çarpı 5, 4, şuraya yazmadık 5'i. 4 çarpı 5 ne yapıyordu? 20 yapıyordu. Bakın aynı şeyi çarpma işleminden buldum 20'yi. O halde bu beşer beşer eksiltme olayını bölme işlemi gibi düşünürseniz şuraya yazayım kenara. 20'yi ben 5'e bölersem, 20'yi şu şekilde 5'e bölersem buradaki grup sayısı kaç çıkacak? 4 çıkacak. Yani 20'nin içinde 5'lerden kaç tane var? Ritmik olarak sayabilirsiniz. 5, 10, 15, 20. Evet, 4 kere de 4 tane parmakla saydım. 5, 10, 15, 20. O 20'ye ulaştım. 4 kere 5, 20. Çıkartıyorum. 0, 0. Evet, bu şekilde yapabilirim. Kısa yoldan bölme işlemi bu şekilde yapıyoruz. Evet. Şimdi de öğrendiklerimizi uygulayalım alıştırmalarına geçiyoruz. Evet, şuraya geçelim. Sayfa 213. Aşağıdaki kalemleri ikişerli gruplayınız. Kaç grup oluştuğunu yazınız. Şimdi, evet, hadi bakalım. Şimdi bunu da görsel olarak yapalım. İkişer ikişer bunları gruplandırayım. Yani şu iki kalemi şöyle bir, şöyle gruplandırdım. Şuradaki iki kalemi de şöyle gruplandırayım. Şöyle ikinci grup. Evet, bakın farklı renklerle yapıyorum. Şunu da üçüncü grup olsun. 3. Evet, şöyle 4. 2, 2 gruplandırıyorum. 4. Bu da 5. Evet.
Şuradaki iki kalem 6. Şuradaki 7. 7. grup oldu. 7, 8. Evet, ikili ikili 8 oldu. <clears throat> Burası 9. Evet, son iki tane kalemim kaldı. Onları da gruplandırırsam burası da 10. 10 tane grup oldu arkadaşlar. O zaman aşağıdaki boşluğa 10 yazıyoruz. 10 grup oluştu. Evet, birinci soruyu yaptık. Geçelim ikinci sorumuza. 6 tane oyuncağı 3 arkadaş eşit olarak paylaşıyor. Her birine kaç tane oyuncak düşer? Ardışık çıkarma işlemi yaparak bulunuz demiş. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. 6 tane oyuncak var. Biz bunu 3 arkadaşa paylaştıracağız. Yani her ilk paylaşımda her bir arkadaşımıza birer tane oyuncak verdiğimizi düşünün. Toplamda 3 tane oyuncağı birer birer paylaştırıyoruz. Yani 6 oyuncaktan 3 çıkaracağız arkadaşlar. Değil mi? İlk paylaşımda 3 oyuncağı birer birer dağıttım. Ama toplamda 6 oyuncağım vardı. 3 çıkartırsam elimde 3 oyuncak kaldı. Bu arkadaşlar birinci paylaşım. Buraya yazalım. Birinci paylaşımda 3 oyuncak kaldı elimde. Şimdi elimdeki oyuncak sayısından yani 3'ten 3'ü de çıkartacağım. Bir paylaşım daha yapacağım. 3'ten 3 çıktı. 0. Hiç elimde oyuncak kalmadı. Yani bütün oyuncakları eşit olarak paylaştırmış oldum. Yani bu da ikinci paylaşımım. Evet, iki paylaşım oldu. Her paylaşımda bütün arkadaşlarıma ben birer tane oyuncak verdiğim için her bir arkadaşımda iki oyuncak olacak. Her birine iki oyuncak paylaştırmış oldum. Bize zaten bakın şurada ne sorulmuştu? Her birine kaç oyuncak düşer? Sorumuz buydu. Her birine iki paylaşım yaptığım için, her paylaşımda da birer oyuncak verdiğim için o zaman her birine iki oyuncak düşer. Bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. 2 oyuncak düşer. Bir de şöyle gruplandırarak yapalım. Bakın <clears throat> birinci arkadaşım Şöyle <clears throat> şöyle yapalım. Bakın kırmızı kalemle yazalım. Birinci arkadaşım yeşil renkli olsun. Tamam mı? Birinci çocuk diyelim. Birinci çocuk. Tamam mı? İkinci çocuk. Evet, ikinci çocuk. Ve üçüncü çocuk. Üç kişiye paylaştıracağız ya. Üçüncü çocuk. Şimdi birinci çocuk yeşil renkli olsun. Şöyle yazalım. İkinci çocuk mor olsun ya da pembe. Üçüncü çocuk da sarı olsun. Sarı. Şimdi önce paylaştıralım. Hadi şu birer tane herkese vereyim. Bakın bunu birinci çocuğa verdim. Tamam. Sonra şunu da ikinci çocuğa verdim. Tamam, bu oyuncak da ikinci çocuğun olsun. Üçüncü çocuğa da bunu verdim. İlk paylaşım bu işte arkadaşlar. İlk paylaşım 3 tane oyuncağı bakın 3 çıkartıyoruz. 6'dan 3 çıkartıyoruz. Elimde 3 tane oyuncak kaldı. Herkese birer tane dağıttım. Elimde 3 tane kaldı. Şimdi bu 3 taneyi de dağıtıyorum. Evet, birinci çocuk yeşil renkli olan çocuğa yeşili verdim. İkinci çocuğa şimdi şu pembeyi vereyim. Evet. Bir tane de bunu dağıttım. Son bir oyuncağım kaldı. Onu da üçüncü çocuk yani sarı renkli olan çocuğa verdim. Bakın hiç elimde oyuncak kalmadı. Yani 6 tane oyuncağı da paylaştırdım. Şimdi bakalım çocuklarda kaçar tane oyuncak olmuş. Bakın yeşil renkli oyuncak, yeşil renkli boyadığım bu oyuncaklardan bakın 2 tane var. O zaman birinci çocuk 2 tane oyuncak aldı. Morlardan ya da pembe renkli olanlardan da 2 tane paylaştırdım. Bak sarı ayıcıklardan sarıya da 2 tane boyadım. Yani her bir çocuk ikişer tane oyuncak almış oldu. Evet, bu şekilde de açıklamış olduk. Şimdi geçelim üçüncü sorumuza. Evet, 14 tane fındığı ikişerli gruplayınız. İkişerli gruplayınız. Kaç grup olduğunu bulunuz. Noktalı yere de yazınız. Şimdi bu 14 taneyi biz gruplandıralım. Boyayarak gruplandırıyorum. Bakın şunu şöyle ikişerli olarak iki fındığı içine alacak şekilde boyadım. Bakın yeşille. Evet. Bunu da ikişerli gruplandırıyorum. Bakalım kaç tane farklı grup olacak? Evet. Şu da gruplandı. 3, değil mi? 3, 4. Evet. Sonra geçelim buraya 5, Evet. Sonra başka bir renk seçeyim. 6. Bunlar çok benzedi birbirine. Bir saniye rengimi değiştireyim. 6 ve 7. grup olsun. O da şu renk olsun bakalım. Evet, 7. Evet, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki ben ikişer ikişer bu 14 tane fındığı dağıtsaydım ikişer ikişer 7 kişiye dağıtabilecektim. Yani 7 grup oluşur arkadaşlar. Buraya da 7 yazalım. 7 grup oluşur. Bakın gruplar burada. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. grup. Evet, 7 grup oluşur. 14 tane fındığı ikişer ikişer dağıtırsak 7 grup oluşur. Aslında bunu bölme işleminde şöyle göstereceğiz. Bakın 14'ü şuraya yazalım. 14'ü 2'ye böldüğümüzde 2'ye 14'ün içinde kaç tane 2 var? Evet, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ritmik olarak parmaklarımızla ikişer ikişer saydığımızda 14'e kaçıncı parmakta ulaşıyoruz? 7. parmakta. Buraya da 7 yazıyoruz. Evet. Yani 7 grup oluşur. 14'ü 2'ye bölersek cevabımız 7'dir. Şimdi dördüncü sorumuza geçelim. 12 tane yumurtayı üçerli gruplayınız. Kaç grup oluştuğunu bulunuz. Noktalı yerlere de yazınız. Şimdi 3 3 bunları gruplandıracağız. Hadi bakalım üçer üçer gruplandıralım. Bakın şu üçlüyü şöyle yan yana 3 tane yumurtayı bir grup yaptım ben. Birinci grup bu. İkinci üçlüyü şöyle ikinci üçlüyü de boyuyorum. Bu da ikinci grubumuz. Evet, daha bitmedi bakın. 3, 3 paylaştırma gibi aynı. Evet, bu 3 üçlü yumurtayı da bir grup yapıyorum. Kaç grubum oldu? Üçüncü grup. Son üçlü kaldı. O da arkadaşlar, o da bir grup olursa 4 grup oluşur, değil mi? 12 tane yumurtadan 4 tane grup oluştu. Buraya 4 yazıyoruz. Zaten 4 çarpı 3'te bakın her grupta 3 tane yumurta var ya, 4 çarpı 3'te neydi arkadaşlar? 4 kere 3 12 idi. Yani bölme işleminin tersi çarpma işlemi. Çarpma işleminin tersi de bölme işlemi. Yani 12'yi ben üçerli üçerli eksilterek bulsaydım 4 grup bulacaktım. Bir de onu yapalım. Bakın 4 paylaşım yapacaktım. Kırmızı kalemle de onu yapalım. <clears throat> 12'den evet 3 çıkarıyorum. 9. 9'dan 3 çıkarıyorum. 6. Hep üçer üçer eksiltiyorum. Paylaştırıyorum yani. 6'dan 3 çıkarıyorum. 3. 3'ten de 3 çıkarıyorum. 0. Bakın kaç paylaşım yapmış olduk? Birinci paylaşım. Evet. İkinci paylaşım. Üçüncü paylaşım. Ve dördüncü paylaşım. O zaman gerçekten de bakın 4 tane grup oluşur. Üçer üçer paylaştırırsam, üçer üçer gruplandırırsam. Evet, şimdi de geçelim 5. sorumuza. Evet, 214. sayfadayız. Evet, bu sayfanın son sorusu 5. 15 tane, 5. soru. 15 tane kelebek beşerli gruplara ayrıldığında kaç grup oluşur? Noktalı yere yazınız. Bakın arkadaşlar zaten bir satırda bakın kaç tane kelebek var burada? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yani bu grupta 5 tane kelebek var. Birinci grup bu olsun. İkinci grup bu ortadaki grup. Burada da 5 tane kelebek var. Evet, şimdi de üçüncü grubumuzu boyuyoruz. Evet, burada da 5 tane kelebek var. Elimde hiç kelebek kalmadı. Yani bütün kelebekleri paylaştırdım. Beşer beşer paylaştırdım. 15 tane kelebek vardı. Hepsini beşer beşer paylaştırınca 3 grup oluştu. Yani ben 15'i 5'e böldüm. Beşer beşer paylaştırdım ya. 3 çıktı cevabım. Evet, bu şekilde 5. sorumuzu da tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, sayfa 214'ü tamamladık. Kitabınızın devamı videolarından haberdar olmanız için kanalımıza abone olmayı ve içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.